anlamına geliyor. Yunanistan bu açıdan önemli. Yunanistan aslına baktığımızda Avrupa Birliği içerisinde çok büyük bir büyüklük değil. Hem e, milli gelir açısından hem de e, uluslararası piyasalar açısından, e, mal ve hizmet akımları açısından çok büyük bir şey aktivite yaratan bir ülke değil aslında. Ama sembolik bir etkisi var. Yunanistan'ın e, çıkmasına izin verilmesi Avrupa Birliği'nde buna çok büyük zarar görmesi anlamına geliyor. Yunanistan eğer Euro'ya dahil olmasaydı, Eurozone içerisinde yer almasaydı, e, kendi parasını devalüe ederek ortaya çıkan yapısal sorunları bir şekilde aşabilirdi. Ama Euro'ya bağlı olması, Euro'ya bağımlı olması böyle bir imkanı ortadan kaldırıyor. İhracat yaparak, yani parasını devalüe edip ihracat yaparak e, ekonomik büyümesini tekrar ivmelendirmesi bu açıdan imkansız gözüküyor. E, çok büyük bir borçluğa sahip. yüzde yüz altmış borcu olduğu söyleniyor. E, istatistiklere göre böyle bir durum var ve on yıllık süre içerisinde bunu da yüzde yüz yirmiye indirmek planlanıyor. yüzde yirmi de son derece büyük bir oran e, tabii ki. E, bu açıdan baktığımızda e, Avrupa Birliği içerisinde Yunanistan özel önem arz eden bir nitelik taşıyor. Diğer ülkelere de örnek oluşturmaması açısından.
Evet, ben hemen sözü yine gençlere veriyorum. Evet.
Hocam eskiden daha çok Avrupa yönelik bir ihracatımız vardı ama şu an Avrupa'dan ziyade şu an baktığım zaman hükümetimiz Arap sermayesine doğru bir bakış açısında. Ee, iki bin yirmi üç hedeflerimizi yanlış bilmiyorsam eğer beş yüz milyar dolar hedefliyoruz.
Hı hı.
Ama şu an baktığım zaman Türkiye'nin konumundan dolayı Suriye, hani Arap Baharı, yani gelecekte ne bekliyorsunuz hocam iki bin yirmi üçte?
Evet. E, tabii bu trendin iyileşmesi beklentimiz. Yani Avrupa'daki krizin sona ermesi bizim tekrar eski kaybettiğimiz pazarları kazanmamız anlamına gelecek. Yani yüzde elli altılardan yüzde otuz dörtlere gerileyen Avrupa ihracatımızın e, büyük ölçüde tekrar yüzde elli altılara çıkması Türkiye'nin de büyümesi anlamına geliyor. İhracatın artması, işsizliğin daha da azalması anlamına geliyor. Artı bir de tabii ki Avrupa Birliği'ndeki e, krizin aşılması e, bizim için finansman açısından da önem taşıyor. Çünkü biz toplam finansmanımızın üçte ikisini Avrupa Birliği'nden gerçekleştiriyoruz. Yani bankalarımız yapmış olduğu e, yurt dışı krediler, kredi alımlarının e, büyük bir kısmını Avrupa Birliği ülkelerinden gerçekleştiriyorlar. Bu nedenle böyle bir yapı, yani Avrupa'nın içinde bulunmuş olduğu kriz e, bizim finansman olanaklarımızı da büyük ölçüde olumsuz etkiliyor ve pahalandırıyor bu açıdan alternatiflerin sınırlandırılması nedeniyle. Bu yüzden krizin e, hafiflemesi veya ortadan kalkması bizim hem finansal açıdan e, finansman maliyetlerimizin e, azalmasını beraberinde getirecek, hem de ihracatımızın artmasını sağlayarak e, iki yönlü bir pozitif etki yaratacak. Bu açıdan son derece önemli. Ama bizim tabii ki oradaki krizin uzun süreceğini e, göz önüne alırsak, ki öyle, iki bin sekiz yılında ben Haliç'teydim o zaman. E, kriz ortaya çıktığı zaman öğrenci arkadaşlar soruyorlardı. Hocam kriz ne kadar sürer? Ben de iki bin on iki yılına kadar süreceğini söylemiştim. E, Ama şimdi o ne kadar iyimser olduğumuzu görüyoruz bu konuda. iki bin on iki yılı bitti ve şu anda iki bin on altı yıllarını, iki bin on sekiz yıllarını konuşuyoruz. Gerçekten bu uzun sürecek bir kriz. Çünkü yapısal bir kriz. O nedenle zaten mortgage gibi basit bir sorunla açıklanabilecek bir yanı yok bu krizin. Bu uzun sürecek bir kriz içerisinde biz de eski stratejilerimizi, e, ihracat stratejimizi, ithalat stratejimizi, üretim stratejimizi aynı şekilde sürdürmemiz mümkün değil. Bizim de bu değişen koşullara bağlı olarak yapımızı, üretim biçimimizi, finansman biçimimizi değiştirmemiz gerektiği var. E, bu nedenle Türkiye farklı finansman yöntemleri, finansman arayışları içerisinde. Bu nedenle Türkiye farklı ihracat alanlarına yönelmiş durumda. E, bu değişen koşulların gerektirdiği bir değişim. Bunu başarabilmemiz güzel bir şey aslında. Yani bunu bilmemize rağmen başaramamamız e, Türkiye'nin sorunlarının daha ağır olması gibi bir sonuç yaratacaktı. Yani eğer biz bunu başaramasaydık hem finansman imkanlarımızı çeşitlendirmek hem de ihracat pazarlarımızı, pazarlarımızı çeşitlendirmek e, olanağını sağlamasaydık biz çok daha ağır sorunları konuşuyor olacaktık şimdi. Çok daha ağır sorunlarla başlamak zorunda kalacaktık Türkiye olarak. O nedenle bu çeşitlendirme e, Türkiye'nin gerçekleştirdiği gerçekten takdire değer önemli bir değişim olarak ortada gözüküyor.
Evet, evet sizin sorunuzu alalım.
Ee, hocam e, şu sıralarda Türkiye'de altın ihracatı söz konusu. Bu konu hakkında bir şey düşünüyor musunuz? Ve ileride işte ekonomik krizden bizi kurtarabilir mi bu tarz yatırımlar?
Hı hı. Evet, güzel bir soru. Ee, Türkiye özellikle son dönemde altın ithal, e, ithalatı da gerçekleştiriyoruz tabii ki ama altın da üretiyoruz. Yani Türkiye yıllık olarak çok büyük olmamakla birlikte altmış dört ton altın üretiyor. Ee, örneğin Rusya en büyük altın üreticilerinden bir tanesi üç yüz ton e, altın üretiyor. Güney Afrika e, bin ton civarında yıllık altın üretimi gerçekleştiren e, bir ülke. Tabii ki sadece üretmek değil, üretmek de, altın üretmek de çok önemli bir e, bizim için avantaj niteliği taşıyor ama bunun yanı sıra altın işlemede Türkiye en önemli ülkelerin başında yer alıyor. İtalya bu konuda en iyi ülkelerden bir tanesi. İlk sırada İtalya yer alıyor. İtalya'nın arkasında Türkiye geliyor. Altın işleyip ihraç edip satma konusunda e, Türkiye son derece gerçekten iyi bir e, nokta yakalamış durumda. Bunun daha da geliştirilmesi Türkiye'nin bu noktada da e, ihracatına katkı sağlayacak, üretimine, istihdama katkı sağlayacak e, iyi bir destek e, oluşturabilir. Direnç noktasını oluşturabilir. Türkiye e, iki bin on iki yılında dokuz aylık dönemde bir nokta sekiz milyar dolar altın ihracatı gerçekleştirdi. E, yaklaşık olarak bu sektörde de iki yüz elli bin kişilik e, bir istihdam söz konusu. Dolayısıyla bunun daha da artırılması dediğimiz gibi hem istihdamı artıracak hem de Türkiye döviz girdisini artıracak demektir. E, tabii ki bu yaptığımız ihracatın içerisinde özellikle İran'a yaptığımız ihracat e, da önemli bir pay oluşturuyor. Birkaç aydır Türkiye İran'da ihracat yapıyor. Tabii ki bu İran'ın özel bir konumdan kaynaklanıyor.
İran, İran içinde bulunduğu ekonomik kriz, yani abluka nedeniyle, ambargo nedeniyle, e, Amerikan ve Batı dünyasının yaptığı abluka nedeniyle bu nedenle e, büyük ekonomik sorunları neden olmuş durumda. E, İran'ın para biriminde çok önemli bir devalüasyon söz konusu. E, bu devalüasyon tabii ki daha güvenli limanlara yönelmeye e, teşvik ediyor e, İran halkını. Onlar da altını tercih ediyorlar. Fakat altının da yetersiz olması başka para birimlerine, başka yatırım araçlarına veyahut da paranın yurt dışına kaçmasına neden olacak. Bu nedenle e, İran ilk, ilk önce Türkiye direkt olarak doğrudan altın ihracatı gerçekleştirdi. Ama daha sonra e, yine ambargo yapan ülkelerin e, etkisiyle e, Katar veyahut da Birleşik Arap Emirlikleri vasıtasıyla altın ihracatını gerçekleştirmeye başladı. İşin bu yanı, bu tabii biraz siyasi bir yaklaşım tarzı. Yani İran'a yapılan ihracat siyasi bir nedenden ortaya çıkmış bir şey ama altın aslında Türkiye'nin e, gelecekte üretim alanlarının genişletilmesiyle e, önemli bir ihraç maddesi olabilecek. Hem işlenmiş altın olarak hem de ham altın olarak artı bir de İslam olarak e, önemli bir ihraç maddesi haline gelebilecek bir e, meta olarak, değerli maden olarak çıkıyor. Ön plana çıkıyor.
Esasında güncel de bir konu. Bu sabah bütün televizyonlarda altın konuşuluyordu bu arada. Hani televizyon arkadaşlar izlerse altın
Evet. Bir de şu açıdan önemli. Yani e, sizin söylediğinize paralel olarak Vedat Hocam. E, daha önceden Türkiye'de yapılan şey altının işte yastık altına konması, yani gömülenmesi. Yani altın almak için bir para harcıyorsunuz ve aldığınız altını, o metayı e, ya kasanızda veyahut da yastık altında, yastık altı tabir ettiğimiz yerde saklıyorsunuz. Yani ekonomiye bir katkısı olmuyor. E, fakat bankalarda özellikle altın hesabı açılması bu konuda çok önemli bir e, yeni finansman imkanı da yarattı. Yani fon kaynağının bankalar için önemli bir fon kaynağı ortaya çıkmasına neden oldu. Önemli bir tasarruf aracının ortaya çıkmasına da neden oldu. Çünkü Türkiye'de tasarruflarda gerçekten hızlı bir gerileme görüyoruz. yüzde on yedilerden, hatta bin dokuz yüz doksanlı yıllar alırsak yüzde yirmi üçlerden yüzde on dörtlere kadar geriledi tasarruf oranımız. Bunun trend devam etmesi halinde e, bizim de bütün ürettiğimiz, e, elde ettiğimiz geliri tüketmemiz gibi bir sonuç ortaya çıkacak. E, bu da tabii Türkiye açısından e, tercih edilen bir şey değil. Çünkü tasarruf etmek zorundayız. Yani tasarruf edip bunları yatırıma da yönlendirmek zorundayız. Altın bu konuda bu tasarruf açığını gidermede önemli bir araç olarak kullanılmaya başlandı. Yani iki bin on yılında tüm yılda bir nokta yedi milyar dolarlık bir tutar oluştururken tasarruf oranı, bankalardaki tasarruf miktarı bugün on sekiz on dokuz milyar dolarlara, Türk liralara, Türk lirasına ulaştı. Dolar değil, Türk lirasına. on sekiz milyar Türk lirasına ulaştı tasarruf oranı. Yani mevduat dışında e, ya veyahut da kendimizi yurt dışından finanse etmek e, dışında altında bir finansman aracı olarak veya bir tasarruf aracı olarak kullanılabilir bir araç haline dönüştü. Bu tabii ki Türkiye açısından son derece iyi bir şey.
Siz
Evet, bir sorum daha olacak. Ee, peki ileriki zamanlarda hani T L'ye geçilmişti, sıfırlar falan atılmıştı.
Hı hı.
Peki ileriki zamanlarda altın para birimi olarak kullanılsaydı eğer e, dış borçlarımız dahilinde hepsi ödenmiş olsaydı kredi notumuz artar mıydı acaba?
E, tabii sadece altına bağlı olarak kredi notunun değişmesi mümkün değil. E, yani reyting kuruluşlarının kredi notunun artırılmasında kullandığı başka faktörler var. E, altın halen de kabul gören önemli bir ödeme aracı. Yani eğer e, merkez bankaları halen de altın toplamaya devam ediyorlarsa, yatırımcılar halen de e, kriz dönemlerinde altına yatırmaya devam ediyorlarsa, altın önemli bir yatırım aracı olarak kabul etmek gerektiği var. Ama altın sadece e, sadece altına bakarak Türkiye'nin kredi notunun arttığını söylemek mümkün değil. Çünkü diğer ülkelerde e, rezervlerine baktığımızda altın miktarının çok daha yüksek olan ülkeler var. Ama buna karşılık kredi notu çok daha düşük ülkeler var. E, bundan daha çok reyting kuruluşları başka bir takım faktörlere bakıyorlar. Büyüme hızındaki istikrar, enflasyon, faiz oranları gibi veya sizlik gibi e, bir takım faktörler burada e, dikkate alınıyor tabii ki. Tabii sadece altın e, değil. Altın bu faktörlerden bir tanesini oluşturuyor.
bir de tabii şunu da sormak lazım değil mi Sayın Hocam? Hani e, biriktirecek para mı kalmadı yoksa e, gerçekten çok mu para harcıyoruz da e, biriktiremiyoruz veya da e, artık kazançlar çok düştü yoksa hani biriktirecek bir meblağ kalmadığım için güncel normal harcamalarımızdan da para biriktiremiyoruz. Tabii bu da bir tartışılı, belki ikisinin kombinasyonu ciddi bir sıkıntı.
Evet.
Ben yine sözü gençlere vermek istiyorum çünkü bugün gençler soruyor, hocamız terliyor, ben de terledim vallahi, o kadar güzel sorular geldi.
Gerçekten öyle.
Hani ben bile dinlerken bayağı siz cevap verirken ben terledim adeta. Evet, soru soran arkadaşlar var mı? <clears throat>
Hocam, rating kuruluşları şu an Türkiye'deki inşaat sektörünü nasıl değerlendiriyor ve siz nasıl değerlendirirsiniz şu an? İleriki
Esasında benim sormak istediğim soruyu sordu.
Soru.
Çünkü benim de çok merak ettiğim bir konu bu. İnşaat sektörü <clears throat> çok yıldızı parladı. Çok da lokomotif bir sektör. Çok güzel bir soru.
Tabii ki.
Evet, gerçekten.
Evet. Ee, inşaat ve otomotiv özellikle tabii ki. Özellikle inşaat, e, istihdam yaratma açısından baktığımızda çok önemli bir sektör. Yani e, büyümeyi hızlandıran bir yanı var inşaatın. Büyüme dönemlerinde motor işlevi görüyor e, otomotiv sektörüyle birlikte. E, ama kriz dönemlerinde de en çok inşaat ve otomotiv sektörü etkileniyor krizlerden maalesef. E, Mortgage krizi gibi bir kriz gündemde olduğu için tabii ki Amerika'da, Avrupa Birliği'nde burada inşaat sektörü ne olacak konusunda tabii ki bir tartışma konusu olarak gündeme oturuyor. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz gerçekten gazeteleri açtığınız zaman boy boy inşaat ve satış, inşaat firmalarının satış ilanlarıyla karşılaşıyorsunuz. Bu ürkütüyor bir ölçüde. Acaba bu sektörün içinde bulunduğu sorun Türkiye'de etkiler mi? Veyahut da böyle bir sorun var mı, yok mu? Çünkü inşaat sektörünü sadece inşaat sektörü olarak yorumlamak gerektiği var. Çünkü bir yere herhangi bir inşaat yapıldığı zaman, bir site yapıldığı zaman yollar açılıyor. Otomobili olmayanlar o siteye gitmek için otomobil satın alıyorlar. Eşine otomobil satın alıyor.